Ne yapıyorsun sen? Dur. Ne yapıyorsun sen dedim. Bırak beni, bırak. Hayır, gitmek istiyorum.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Tamam. Hayır, hayır, dur. Hayır, bir şey anlatacağım sana. Lütfen. Lütfen. Sadece konuşmak istiyorum.
Oldu o zaman.
Hayır, sana doğruyu söylüyorum.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Allah rahatlık versin.
Oğlum.
Bunların hepsi senin iyiliğin.
Nereye?
Başka bir şey değil, tamam mı?
Sen böyle erkenden uyumazdın.
Hayır, sana yalan söylemedim.
Aa, Ayşe teyzeniz taze ceviz getirdi.
Ben
Getireyim de yiyin azıcık.
Yok ana yok, sağ ol. Biz epey yorulduk.
neden her zaman herkesi üzecek şeyler yapıyorsun?
Gidelim de dinlenelim. Ceviz de artık sabah yersin.
Ha?
Hadi bakalım.
Ha ana, ben de çarşafları değiştirecektim. Yardımcı olayım Veysel'e.
Neden her zaman herkesi üzecek şeyler yapıyorsun?
Bana bakın.
Efendim anam.
Yaptıklarının bu aileye ne kadar zarar verdiğinin farkında mısın?
Ne oluyor size böyle?
Neyin oluyor anam?
Tamam, sakin ol.
Hii.
Sakin ol.
Siz uçağa mı üzüldünüz yoksa?
Tamam. Hayır, hayır, dur. Hayır, bir şey anlatacağım sana.
Ha uçak. Yok yani üzüldü tabii insan.
Lütfen.
Üzüldük.
Niye üzülmeyelim de?
Sadece konuşmak istiyorum.
O kadar değil yani.
Benden özür
Veysel'im.
Anam.
dilemene gerek yok.
Ya oğlum bilirim ben seni bak sen hep içine atarsın.
Gerçekten. Ama ailenden özür dilemelisin.
Sıkma canını.
Hem de şimdi.
Yer yarıldı da içine girmedi ya eninde sonunda bulunacak.
Gerek var.
Uçağı dert edip de hastalığına yenilme.
Daha fazla tartışmak istemiyorum.
Yok anam yok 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 yenilmem.
Lütfen.
Yenilmem merak etme ama ben bir an önce gidip yatayım ki öfkeme yenilmeyeyim değil mi?
Ya sen gideceksin o zaman ya da ben gideceğim.
Hadi Allah rahatlık versin.
Hayır, söylemiyorum.
Hadi iyi geceler.
Hadi.
Beni yalan söylüyorsun.
He, aklı sıra bana laf sokacak.
Sana inan.
Gideyim ben erkenden yatayım da öfkeme yenilmeyeyim.
Bana yalan söylüyorsun. Hep beni kandırıyorsun.
O uçak durumu böyle olmasaydı ben ona gösterirdim öfkenin gevur tarafını.
Öyle yapma. Ben hiçbir şey yapmıyorum, tamam mı?
Muammer Bey, lütfen televizyon sesini kısar mısınız bangır bangır?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Kulağın mı duymuyor?
Hayır, hepsi sizi düşündüğüm için.
Karışma.
Sadece sizi düşünüyorum.
En heyecanlı yeriydi zaten.
Bak, bak seni kırdıysam çok özür dilerim.
Başıma vurdu bir bırakmadılar arkadaş. Yok cevizi yok bir derdim mi var.
O yüzden mi başkasının aldığı bir şeyi bana hediye ettin?
Ha bak sesi de açtı yine son ses.
Başkasından aldığın bir şeyi.
Veysel'im ne yapsın ya? Adam demek ki öyle rahat ediyor.
Vallahi. Ya sen ne kral bir insansın ya. Ben de geçen gün sana öyle neler dedim. Vallahi utanıyorum kendimden.
Şşş. Veysel'im, utanacak bir şey yok. Ben unuttum bile. Ne oluyor?
Ne olacak? Bozdu sonunda televizyonu. Televizyon kendi gürültüsüne dayanamadı. <laughs> Ama bize ne ya, boş ver.
Veysel, bak hele şu televizyona.
İki kere daha vur, sağa sola salla, aç kapa kendine gelir.
Veysel oğlum bak hele.
Ha.
Ya baban kıracak bu televizyonu.
Veysel, sen bir bak istersen ya. Ne yapalım?
Tamam geliyorum ana tamam. He bana bak. Sakın uyuma bensiz tamam mı? Ben geliyorum birazdan. Tamam.
Tamam.
Gel gel.
Ya dur baba dur dur, ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ya tam en heyecanlı yerinde gitti. Ya bak şuna, yoksa fırlatıp atacağım ha.
Ya tamam da baba. Ya gece gece şart mı yapmak, sabah yaptırırız.
Şart. Dizinin en heyecanlı yerinde gitti diyorum sana. Bu televizyon bu gece yapılacak. Şart.
Ya yapıver de bunu nasıl yapacağım bunu ben? Oldu mu, var mı ışık?
Yok.
Şimdi oldu mu?
Olmuş gibi mi görünüyor?
Ya ne bileyim baba Allah aşkına ya. Televizyon bu, ben ne anlarım televizyondan? Ya ben kaportacıyım, yamuk olsa düzelteyim. Beni çağırdın gece gece buraya.
Siz uçak yapın, hava atmayı bilin ancak. Ya 40 yılda bir bir şey istedik. Sen yine vırrak cırrak.
Ya tamam baba kurban olurum tamam. Söz bak, söz veriyorum sabah ben sana bir usta çağıracağım, televizyonunu yaptıracağız ama gece gece bırak, ben anlamıyorum ya.
Olmaz.
Neden?
Rancit bu bölümde kıza açılacak. Ya bu bölüm çok önemli. Bu televizyon bu gece yapılacak.
Kıza mı açılacak? E bu kızla bu zaten geçen sene evlenmedi miydi ya? Neyini açacak hala?
Yok. O kız geçen yıl veremden öldü.
Ne diyorsun ya?
Ha, o veremden ölen kızın kız kardeşi bu, ona açılacak. Ya boş ver konuşmayı. Yap da belki finale yetişiriz hadi.
Yapayım nasıl, neyini yapacağım?
Bana ne oldu?
Hadi gidelim buradan.
Tamam.
Hayır, hayır gel.
Elleme, çok iyi.
Lütfen çocuk gibi davranmayı bırak.
Hı?
Neden her zaman herkesi üzecek şeyler yapıyorsun?
Yavaş.
Tamam tamam merak etme.
Ha? Neden her zaman herkesi üzecek şeyler yapıyorsun?
Ne yaptınız? Halledebildiniz mi?
Akşam yaptıklarının bu aileye ne kadar zarar verdiğinin farkında mısın acaba, ha?
Bak.
Aferin aslan oğluma. Al bakalım, uyumadan yiyiver cevizleri.
Ya anne ya akşam akşam ya taktın cevize.
İstiyorsan gidebilir.
Ah kurban olurum üzülme, üzüldün mü?
Bunu yapamayız.
Üzülme ver tamam alayım ver.
Kendi mutluluğumuz için başkalarını üzemeyiz.
Tamam aldım aldım üzülme ya.
Yok canım şimdi yani neyse.
Tamam kurban olurum sana tamam bak aldım. Tamam dizini izle hadi. Hadi hadi.
Birlikte olduğumuzda diğerlerine zarar veriyoruz.
Ya tamam.
Sen lütfen oturur musun?
Hayret bir şey ya. Sanki o diziyi izlemese ölür. Yok oğlan evlenme teklif edecekmiş de bilmem neymiş de şeytan diyor toptan kır o televizyonu.
Ya karışma insanların televizyonuna. Bir televizyon merakları var zaten.
Yok. Al. Anam da tutturdu ceviz de ceviz diye al yersin.
<laughs> Ya Veysel bir sakin ol. E bitti işte. Televizyon tamiri de bitti. Bizi daha rahatsız edemezler.
He. Doğru diyorsun.
Cemile. Cemile kızım bak hele.
Ne oldu ana?
Ne oldu anam?
Kalk.
Ne oldu anam içeride Cemile?
Ha Cemile kızım, Melahat ablan aradı, oğlana vereceğimiş. Yarın da nişanı varmış. <laughs> Bizden de baklava istedi. İki tepsi açsak ella, ha?
Ne diyorsun ya? İki tepsi mi?
Yetmez mi kız? Üç tepsi açalım o zaman.
Yok ana, oldu olacak dört tepsi yapalım. He, olma mı?
Aa, olur olur, çok güzel olur. Az olacağına çok olsun. Baklava yenir. Gelirim.
Çilemse çekerim. Kaderimse gülerim be Veysel. Bırak beni gideyim.
Yok ya.
Bırak bırak gideyim. Sağ ol. Görüşürüz inşallah.